Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Benim biraz sağlık sorunum vardı. Ondan dolayı bir süre video çekemedim. Doğru düzgün video çekip atamadım arkadaşlar. Sol kolumda bir yırtık oluşmuştu. İnanın yemek bile yapmak işkenceydi benim için. Bir ay sürdü arkadaşlar. Şu an bayağı düzeldim çok şükür. Ondan dolayı video bile çekmek canım istemedi arkadaşlar. Bugün de şöyle size sukulentlerimi göstereyim dedim arkadaşlar. Leş kaktüsümü çekeyim dedim. Bakın açacak arkadaşlar. Benim e, leş kaktüsüm sonbaharda açıyor. Bazı arkadaşlarınki baharda açıyor. Benimki sonbaharda açıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bu bordo kocaman yıldız şeklinde açıyor arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel büyüdü, gelişti. Artık çiçek açacak bu mevsimde inşallah. Şöyle size yine kartopu sukulentimi de göstereyim arkadaşlar. Bunlar yarı gölgede arkadaşlar. Bu şekilde büyüyor maşallah. Şurada tesbih çiçeğim var. Yazın çok yoruldular çiçeklerim arkadaşlar. Çok zorlandılar, büyüyemediler. Çok sıcak oldu. Artık sonbahar geldi. Biraz da olsa sıcaklar azaldı. Çok şükür elhamdülillah Rabbimize hamdolsun. Bayağı rahatladık arkadaşlar. Bakın burada bir tane de zebra deseni. Burada da kaynana topuzlarım çiçeklerini açtı. Bu şekilde. Bunların ömrü bir gün arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri, gösterişli, şaşalı, kocaman çiçekler açıyor ama bir günlük ömrü var. Bakın.
Burada da tavşan kulağı sukulentim var. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da yarı gölgede de hayatını sürdürüyor. Şöyle hemen yaprak güzelim var arkadaşlar. Bakın dalları bir kısmı yerlere eğildi. Bir kısmı bu şekilde. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Beni tercih edip kanalıma geldiğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki de geldiniz. Umarım hep birlikte güzel bir şekilde yolumuzda devam ederiz. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel büyüdü. O kadar güzel kocaman oldu ki. Muhteşem. Şöyle leş kaktüsüm arkadaşlar. Bu hastalanmıştı. Ben de tekrardan buraya köklendirme yapmıştım. Şöyle gayet de sert tuttular diye düşünüyorum. Bazıları da sıcaktan yandı tabii ki. Ama yine de bunlardan da ümidimi kesmiyorum. Şöyle bırakayım, belki oralardan kök atar. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Horoz kepezi çiçeğim. Bu biraz daha açılacak arkadaşlar. Bu şekilde değil bu. Daha kocaman açılacak. Daha yeni başladı. Ee, bu böyle kocaman olur. Elimden daha büyük açar. Aralarında da tohumları olur, olur arkadaşlar. Böyle küçük küçük siyah siyah. Onlardan da tekrardan üretim yapabilirsiniz. Bahçenize bir kere gelsin. Bir yerlerde bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Siz tohumunu alıp fidesini yapmasanız bile. Bakın. Kocaman oldu. Rengi de çok güzel. Çiçeği de harika arkadaşlar. Bakın. Bir daha göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şu gövdede de şu şekilde şu gövdelerde de tohumlar oluşuyor. Daha büyüdüğü zaman tabii ki. Bu, bu şekilde buralarında tohumlar oluşuyor. Çok güzel parlak parlak inci gibi tohumları var arkadaşlar. Onlardan üretim yapabilirsiniz. Düştüğü yerde de tutuyor. Bahar geldiği zaman bir yerlerden çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Bunlar benim kendi bahçemde çıkmış olanlar. Bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum bu çiçeğimi. Çok hoşuma gidiyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle yeşil gözyaşı çiçeğim var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? İnci gibi. Çok güzel. <laughs> Muhteşem oldu arkadaşlar. Şöyle. Komşumun bana getirdiğinde küçücüktü arkadaşlar. Parmak kadardı. Bu şekilde büyüdü. Ama çabuk dökülüyor. Şu gözyaşları muhteşem güzellikli. Ama çok çabuk düşüyor arkadaşlar. Düştüğü yerde de tutuyor. Şu şekilde yine gözyaşı çiçeğim var. Bu da böyle pembe açıyor arkadaşlar. Çok güzel. Ama bu sene bu çiçek açmadı. Galiba zeytinin gölgesinde kaldı. Artık bu şekilde bakın kocaman oldu. Bu şekilde. Bakın burada yine var. Aynı çiçeğimde. Bu biraz daha büyüsün, bir güzel bir şekilde açsın arkadaşlar. Bakmalara doyamazsınız. Ya Rabbim ne güzel yaratmış. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuna şuna. Şunun güzelliğini. Muhteşem. Bu şekilde. Burada rozet çiçeklerim var arkadaşlar. Bunlar polis rozeti de deniliyor. Ben kısacası rozet çiçeği diyorum. Şunun renk tonu çok güzel arkadaşlar. Rabbim sanki böyle özeni bezeni yaratmış. Ortasına kırmızı yerleştirmiş, kenarlarına beyazları sanki inci gibi dizmiş arkadaşlar. Bu şekilde şurada bir tane de farklı olan var. Bunlar arkadaşlar Bahçemde kendi başına bitti bunlar. Bunlar kendi başına çıktılar arkadaşlar. Ben bunların tohumunu ekmiştim arkadaşlar. Ama sel almıştı. Bunlar da bahçede kendi başına sonradan çıkanlar. Şöyle biberlerim var arkadaşlar. Biberlerimden hiç verim alamadım. Çok sıcak oldu. Sadece kendini koruyabildi. Hayata tutundu. Ama biber alabildin mi derseniz yani hiç biber alamadım sıcaktan. Yani sonbaharda dökerse bir umut. Yoksa sadece suluyorum arkadaşlar. Yani bu sene görülmeyen sıcak oldu. Rabbim beterinden korusun. Rabbim afatlardan, depremlerden korusun arkadaşlar. Selden korusun. Buna da şükür diyelim. Şöyle arkadaşlar, burada da hanım düğmesi diyoruz bu çiçeğimizi de arkadaşlar, bu şekilde. Rengi çok güzel. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bu çiçeğim de ancak açabildi arkadaşlar. Sonbaharda açtı. Geçen yıl çoktu bahçemde. Bu sene iki tane çıktı. Tohumunu bunun da fide olsun diye dikmiştim bir saksıya arkadaşlar. Bunun da saksısına sel devirmişti, dökmüştü arkadaşlar. Bunlar kendi başına çıkanlar. İki tane çıkmış bahçemde. Olsun. Bu sene tohumunu alırım. Allah'ım ömür verirse seneye daha çok ekerim inşallah. Rabbim nasip ederse. Bu şekilde arkadaşlar, bakın buralarda kendi başına biberlerin aralarında çıktılar. Bu şekildeler arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da kar beyazı var arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunun da ortasında sarı. Kenarları beyaz. Bu şekilde. Rabbim özene bezene yaratmış. Kurban olduğum Allah'ım. Bakın arkadaşlar. Baharda o kadar güzeldi ki bu sardunyalarım. Şuna bakar mısınız? Sardunya demeye şahit gerek. Sıcaktan çok etkilendiler. Şuna bakın arkadaşlar. Saksım dolu doluydu. Ama maalesef Bu şekilde oldu sıcaktan. Olsun, sonbaharda toparlar diye düşünüyorum. Rabbim başka kaygı vermesin. Önce sağlığımızı elimizden almasın. Sağlık sorunu olunca arkadaşlar hiçbir şeyin tadı tuzu yok. İnanın bir ay kolum böyle olunca resmen eziyet çektim. Allah'ım verdiklerini alıp yokluğunu aratmasın. Ne kadar kıymetliymiş. Aslında bütün organlarımızın ne kadar kıymetli olduğunu bilmemiz lazım. Her günümüze şükredip hamd etmek lazım. Evet arkadaşlar, bu da Parlak Mustafa'm. Parlak Mustafa'm çok güzel oldu arkadaşlar. Bu çok aşırı etkilenmedi. Maşallah, sübhanallah. Bu gayet güzel duruyor yerinde. Bu şekilde iştahıyla devam ediyor. Çevremdeki seslerden dolayı da, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da özür diliyorum arkadaşlar. Zaten cadde kenarındayım. Araba gürültüsü hiç eksik olmaz benim videolarımda. Beni de böyle kabul edin arkadaşlar. Ne yapayım? Yapacağım bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Reyhanım da çok güzel oldu. Bu fesleğen değil arkadaşlar, reyhan. Fesleğen daha küçük oluyor. Bu bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, kocaman oldu. Maşallah, subhanallah. Bu diyorum. Böyle tohum çıkaran yerlerini şu şekilde arkadaşlar buduyorum. Budadıkça bu dalları da çoğalıyor. Hem de yaşlanmıyor arkadaşlar. Budamazsanız bu çok çabuk yaşlanır. Bu şekilde her inmemde tohum çıkaran uç kısımlarını alıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bunları alıyorum. Sonrasında taze yapraklar, taze dallar çıkarıyor. O zaman yaşlanmıyor. Çok güzel büyüyor arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar, sardunyalarım bu hale geldi. Sıcaktan. Ama umarım tamamen kurumaz. Sonra ben bunlar Ekim ayında falan şu şekilde budarım arkadaşlar. Bu taze dalları kalırsa tekrardan sürgün verir. Tekrardan toparlar diye düşünüyorum. Yoksa çok kötü oldular arkadaşlar sıcaktan. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu saksım tamamen doluydu. Anlamadım neden böyle oldu. Sıcaktan mı etkilendi, nasıl oldu bilmiyorum. Böyle kurudu arkadaşlar.
Neredeyse birkaç tane bir şey kaldı. Çok güzel olmuştu yoksa saksı dolusu. Daha önceki videolarımda var. Çekimini yapmıştım. Dolu dolu. Ama böyle oldu. Ne yapalım, olanından tekrardan çoğaltırız. Canımız sağ olsun. Bakın burada fare kulağı çiçeğim var. Bu da çok arsız arkadaşlar. Şöyle bir tanesi yere düşsün, orada tutar. O şekilde. Arsız bir bitki ama çok güzel. Şuna bakar mısınız? Bu da gölgeyi seviyor arkadaşlar. Güneşi sevmiyor. Bakın yine aynı şekilde sardunyam. Evet. Burada da baharda çoğaltmış olduğum kalonşelerim var. Diğer kalonşalarım bayağı hastalandılar arkadaşlar. Yaprakları kök çürümesi oluyor. Ben de anlamadım neden oldu. Ee, budamıştım. Tekrardan köklendirmemiştim. Bunlar baharda köklendirdiğim için güzel duruyorlar. Onların tekrar üstünü budamıştım. Köklendirme, tekrar köklendirme yapmam gerekiyordu herhalde. Her sene öyle yapıyordum. Bu sene öyle yapmamıştım. Bayağı kayıp yaşadım. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'ıma emanet ediyorum. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.